Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Tabii dijital platformunda yayınlanan ve başrolünde Ahmet Kural'ın yer aldığı Gassal dizisinin ikinci sezon fragmanı nihayet izleyiciyle buluştu. Dizinin hayranlarının uzun süredir beklediği bu sezon, taze bir solukla ve yeni karakterlerle daha da merak uyandırıcı hale geliyor. İlk sezonda izleyicileri etkileyen ilginç konusu ve çarpıcı karakterleriyle dikkat çeken Gassal, ikinci sezonda da aynı sürükleyicilikle devam edecek gibi görünüyor. Fragmanın yayınlanmasıyla birlikte, dizinin bu sezonda neler sunacağına dair bazı ipuçları da ortaya çıktı. Ana karakterlerin ilişkilerinde derinleşme beklenirken, hikayenin dramatik yapısı izleyicileri ekrana kilitlemeye devam edecek. Bu sezonun en büyük yeniliklerinden biri, Hande Soral'ın diziye katılması oldu. Soral, Kadın Gassal karakterine hayat verecek ve bu yeni karakterle birlikte dizinin atmosferine farklı bir derinlik katacak. Ahmet Kural'a eşlik eden Soral, dizinin dinamiklerini değiştirecek ve hikayeye yeni bir boyut kazandıracak. Dizinin yayınlanan ilk fragmanı, izleyicilerde büyük bir heyecan uyandırdı. Gassal, bu sezonda izleyicilerini ekran başına kilitleyecek gibi duruyor. Fragmanda görülen ipuçları, dizinin ikinci sezonunun sürprizlerle dolu olacağının işaretlerini veriyor. Gassal, özgün konusu ve dikkat çekici karakterleriyle, izleyicilerini bir kez daha büyülemeye hazırlanıyor. Ahmet Kural ve Hande Soral'ın performanslarıyla daha da güçlü hale gelen dizi, ikinci sezonunda da başarı grafiğini sürdürecek gibi görünüyor. Bu yeni sezonun neler getireceği büyük bir merak konusu ve izleyiciler şimdiden heyecanla bekliyor. Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.